Videoya giriş yapacaktım. Şimdi çıkayım şuradan. Nasıl çıkacağım? Ne?
Camı da sileceğim Zeynep ben.
Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzla hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Baby in Yellow oynayacağız. Yani burada da bir tane bebeğe bakıcılık yapacağız. Yanında da Mahmut var. Mahmut osuruyor birazcık.
Bak arkadaşlar, osuruk sesi çıkartıyor.
Ama ben nasıl oynanacağını bilmiyorum. Mahmut bana öğretecek.
Evet. Sen bu kısımları biliyor musun? Önce süt ver. İçsin, sonra da poposunu temizle. Sonra da yatağa götür, ben onu yatağa koy.
Ama
Bu kadar. Sonra ikinci bölüme geç.
lan sütü alayım şuradan. Şöyle alayım sütü. Bebecik geliyor süt. Geliyor uçak. Uçak geliyor lan.
Oyun dondu.
Oyun dondu. Uçak geliyor. Uçak. Woo! Tamam, uçak geldi.
Bak yaptı altına.
Altına yaptı.
Ay, kanka kokuyor burası da.
Kokusu buraya kadar geldi ya. Hemen şunu şuraya alalım. Nefesimi de tutuyorum arkadaşlar.
Kusacağım ben.
Bu. Şunu arkaya bırakalım şöyle.
Çok pis kokuyor. Lan ne yapacağım ben burada?
Bakayım. Bakayım.
Boğuluyorum.
Hemen şöyle şunu alalım arkadaşlar. Lan bebek gitmiş. Anam şurada bir tane kaplan var. Bu kaplanları alınca ne oluyor Mahmut?
Ne?
Burada kaplan şeyleri var. Onları alınca ne oluyor? 6 tane toplayınca ne oluyor?
6.
6 tane bu kaplandan toplayınca ne oluyor?
Çok değişik oluyor. Bu.
Nasıl gittin lan oraya kadar? Gerçekten lanetli ya. Bak senin kafanı.
Ya Zeynep! Zeynep!
Bak senin kafanı. Senin kafanı sikeyim şöyle.
Al Zeynep telefon.
Senin kaf... Şuna bak, senin şöyle duvarları çarptırırım duvarlara.
Koca ayı mutluluktan şaşkına döndü.
Hadi şöyle ara, şöyle yapalım şöyle. Seni duvarlara bulurum lan. Seni duvarlara bulurum lan. Seni duvarlara bulurum lan. Tamam hadi onu uyurmaya götürürüm. Tamam şöyle uyutmaya götürürüm. Şuna anlat bak. Şuna bak hele ya. Koltuktan altına sıçacak. Birazdan. <laughs> Uy, şurada krallık şeyi var. Şöyle şöyle yatıralım. Tamam şimdi ışığı kapatıp giderim. İyi geceler bebiş. İyi geceler bebiş.
Ben de uyumaya gideyim. Ben de birazcık televizyon izleyeyim ya. Televizyonda bugün neler varmış bakayım. Lan burada da kaplan buldum. Şöyle. Burada da kaplan buldum. Bir bakayım şuna. Bir tane korku oyunu sizlerle beraberiz. Lan. Bebek yine ağlıyor be. Bir susmadın amına koyayım. Lan kapı kendi kendine açıldı. Gerek kalmadı derken. Bu ne lan? Bebek yok. Oğlum bebek yok. Bebek nerede? Basket 30 mu? Ben hiç açmadım ki. Vallahi korkmaya başladım ben. Lan bebek buradaymış. Anam bebeği mutlu etti. Şimdi tekrardan yatırmaya git diyor. Manyak, manyak bu bebek ya. Sana şöyle duvarlara çarptırırım. Bir şey yapmayayım bebeği arkadaşlar. Bu bebek lanetli gerçekten be. Ben şuraya bırakalım. Biraz sen ayak ama da ayakta uyuyorsun he. Onu şimdi de karamıyoruz. Kafa gözüne şöyle noktayı sokayım, tamam. Görüşürüz, ben gidiyorum. Şimdi şöyle gidelim, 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 gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ben burada yok. Şöyle gidelim, gidelim. Burada da yok. Hadi bebek lan. He, doğru, ben şuraya oturacaktım. Şimdi televizyon. Şimdi ne oluyor lan?
Kaçmam gerekiyor.
Işıkları kapatmayı unutmuşuz. İyi geceler bebiş. Ne kadar da tatlı be bebek. Ama başımıza neler gelecek daha. Kapı mı açıldı? Bebek, manyaksın bebek. Ben kapıyı kapatıyorum, sen tekrar kapıyı açıyorsun bebek. Bu birinci bölüm çok zormuş bebek. Bebek ne diyorsun? Bakayım dışarı. Aa, dışarıya gidebiliyoruz. Ben kapatayım en iyisi ya. Bunu bitirince. Yani bu bölümü bitirince gideriz. Şimdi ben de birazcık böyle TV izleyeyim. TV'de hiçbir şey yokmuş ya. Neyse beyaz ekranda uyurum. Beyaz ekranda uykum gelir uyurum.
Çıkın odadan.
Çıkın odadan. Çıkın çıkın.
Evet. Evet. Bu bölümü bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Ama da güzel uyumuşum. Evet arkadaşlar, diğerine geçiyoruz. Az önce reklam yaptım. <laughs> Dur. Nerede bebek? Aa, buradaymış. Bebek, ben sana kaç kere dedim burada televizyon izlemeyeceksin diye. Gel bakayım buraya. Al izle, al gözüne sok, al izle. Gözüne soktum gerçekten ama. Neyse haydi. Arkadaşlar haydi gidiyoruz. Bebeği ben böyle bebeği şuraya oturtarım.
Hayır.
Tamam. Lan birazcık ışık gitti. Şöyle. Ama şuradaki anahtar ne işe yarıyor bir bakayım. Şuradaki kilitli yerler vardı, onu açıyorum. Lan. Düştü. Bu bir şey olmuyor. Anam bu aç diyor. Kapıda ne varmış tam. Anam burada. Burada ne var lan? Anam bir tane daha buldum. Bir tane daha kedi buldum. 3 tane kedim oldu.
Hızlı.
Tamam hadi lan. İnet gittim lan. Şöyle.
<laughs>
Yine aldım bebeği. Bir kere daha basket atayım mı arkadaşlar? Atayım lan. Bebek sen benim yaptığın kötülüklerin karşında sana bir hediyem var. Lan. Lan. Bebek baksana böyle diye işte. Dur dur seni basket atacağım. Senin bebek görüşürüz. Benim böyle bir çocuğum olsa ben onu 100 tane tokat atardım o kadar. Ama bu oyun ona tokat atamıyormuş yani. Yani.
Ya şuraya yatırdı. Yine şimdi sana şöyle. Hadi gidelim, hadi gidelim. Neyse hadi lan yine hani. Dur bir dakika. Ona süt vermeyi unuttuk. Dur. Sütünü iç. Dur. Şurada süt. Lan bebek. Türbüşona girdi. Neyse hadi. Açıyorum. Şöyle açıyorum şunu. Ha? Balon gitti. Lan bebek sen bu nasıl buraya geldin? Gerçekten lanetliymiş. Osurdu, altına yaptı yine. Şimdi bu bak onu yine poponu temizleyeyim dur. Tamam temizleyeyim dur. Lan bebek uçuyor. Lan kilot uçuyor. Kilot açıyor. Kilot uçuyor. Kilot uçuyor. Kilot uçuyor. Ay kilot uçan bir kilot mu olmuş lan? Kilot nerede?
Ömer artık bahçeye inelim.
İçeri içeri.
Ömer artık bahçeye inelim. Bahçeye inelim.
Tamam hadi gel. Bu ne?
Bahçeye inelim.
Şşş. Bahçeye mi daha ben video çekiyorum. Mahmut manyaktır arkadaşlar birazcık koktu. Bu ne?
Ya bahçeye inelim.
Talisman. Bebek lanet çıkarıcı oynuyor. Yani bebeğin lanetini çıkaracağız bununla.
Ömer. Sence burası benim evim değil mi?
Ben kendi evimde böyle mi yaptım size? Şöyle. Neyse hadi. Video ben kapatıyorum.
Zaten ben terledim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Mahmut bırakmıyor ben video çekeyim. O yüzden video kapatmak zorunda kaldım. Haydi görüşürüz. Bay bay.